Susam e, ektiniz, bıçtınız.
Evet. Bunu biz ilk yağmurlar yağdığında Hıdrellez'de toprakla buluştururuz.
Hıdrellez'de.
Evet, altı Mayıs on Mayıs arasında toprakla buluştururuz, ekeriz. Temmuz, Ağustos gibi de erime vaziyetine gelir. Böyle böyle toplu bir araya toplarız, böyle gümül ederiz. Çırpma derecesine gelir.
Evet.
Evet, bundan sonra başka yapacağım.
Ters çeviriyorsunuz.
Bunu, ters, bunu ters çeviriyoruz. Çırpması için şöyle ters çeviriyoruz bunu.
Çırpıyorsunuz.
Çırpıyoruz, temizliyoruz değirmene.
Antalya, Kaş, eski adıyla Göyre, yeni adıyla Gürsu. Bu bölgede tayını, bekmezi nerede eski usul yapıyorlar. O nedenle buraya geldik. Hem ürün doğal hem de işlenip size sunulması doğal. Seni tanıyalım.
Ben e, Antalya Kaş Gürsu köyünden Mehmet Armutçu. Ben, ben yıllardır en azından ben dördüncü kuşağım ben.
Tayın iş yapıyorum. Yani dördüncü kuşak tayın yapan.
Evet.
Yani deden, deden.
De, dedem, e, dedemin babasının babası.
Evet.
Babam, dedem, dedemin babası babası.
Sen
Ben e, babam şeyim ben. Dördüncü kuşağım ben, son kuşak belki.
dördüncü kuşak. Oğlan devam edecek.
Orada devam edecek nasip olsa.
Beşinci kuşak.
Evet, beşinci kuşak.
Torun da hayırlı çıkarsa altıncı kuşak olacak.
Altıncı kuşak. Evet.
Hayırsız çıkarsa ayrı.
Evet, evet, evet.
Şimdi baştan susamı e, tarladan susamı ektik, biçtik, gümül yaptık, çırptık, temizledik, geldik buraya.
Susam efendim bura tarladan geliyor. Ektik, biçtik. Evet, çırptık, temizledik. Dermene geldik. Evet. Dermende suya ısıtıyoruz burada.
Şu da havuzda suyu ısıyorsun.
Evet. Sağdan çıkarıyoruz.
Heh.
Çuvallarımız orada. Ondan sonra burada dövüyoruz.
Bunun içine katıyor.
Evet, kabuğunu soyuyoruz yani.
Kabını soyuyor.
Kabuğunu soyduktan sonra bu, bu vaziyette fırına giriyor. Dövüşüydü bu. Kavurmaya giriyor yani. Şimdi bu tozlu bu.
Evet.
Ondan sonra fırına giriyor.
Ateş yanıyor.
Ateş saniye, ateş alevle bir şey bu.
Ne odunu bu?
Bu çam katıran.
Çam katran.
Evet.
Başka ağaçta olma mı?
Başka alevli odun olacak buna.
Alevli olacak.
Evet.
Çamla, çamla katran menekşe doğru alev, alev verecek.
Meşeyle olmaz. Çam katıran, melekşe de olur. Evet. Alev verecek.
Mehmet'ten Ahmet'e toruna geçelim.
Evet.
Ee, torun hayırlı mı çıktı?
Torun hayırlı çıktı. Hayırlı çıktı.
Şimdi sen dedeye yardım ediyorsun, babaya yardım ediyorsun.
Yardım ediyoruz, babama yardım ediyoruz. Çalışıyoruz.
Bir yerde okuyor musun?
Bıraktım. Açık öğretim.
Burada
Açık öğretim.
Evet, açık öğretim.
Güzel yapıyorum. Zaten okuyanların çoğu iş bulamıyor.
İş bulamıyor.
Sonra okullarda oyalanıyor.
Yine buradalar.
Anacı babacı varıyor, harcıyor. Sonra iş yok.
Evet, evet, evet.
Ee, Türkiye'nin zaten sanat okullarına tekrar dönmesi lazım. Meslek liselerine, değerli izleyiciler.
Aynen, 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 aynen.
Bana kalsa şu üniversitelerin yarısını kapatırım ben.
Hepsini.
Sanat okulu yaparım.
Yok, yok. Bir de bir
İş veremeyeceğim, çocuğu okutma. Şimdi burada ne yapıyoruz? Söyle bakayım.
Burada abi bir, bir saat, bir buçuk saat yanmamız için böyle karıştırıyoruz.
Bir saat böyle karıştırıyor.
Tabi.
Evet. Evet.
Yan, yan, yazın ateşin bağrında.
Bu işte şey olmayacak böyle. Sabır. Tabii.
Aynen, aynen devam ediyoruz.
Ulan ben bu tayının yemesi güzel değil, kolay sanıyorum.
Yok, değil, değil.
Yemesi kolaymış, yapması zormuş.
Yapması zor.
Ya, yemek öyle.
Evet.
Ya.
Bunu böyle bir buçuk saat karıştırıyorsun abi. Gü- güzelce oluyor.
Burada, buradan, buraya katı yedi benden.
Burada kuruyor mu, ne yapıyor? Biriktirme yeri mi?
Yok, soğuyor, soğuyor. Soğuyor bak, üstüne.
Soğuyor.
Elin koysa bir, elin değdir bir. Sıcak bu.
Oo, sıcak.
Aa, elinde. Bak, buradan karşıya gidiyor şimdi bu.
Buradan buraya katıyorsun.
Ha, buradan aynen gidiyor gidiyor.
Ma- makine yardımıyla
Oraya akıyor bak karşıya. Şey. Ha.
e, soğuttun.
Oradan buraya geldi. Soğuttuk. Şimdi bu, evet, bu da eriyor, eriyor.
Makine getirdi buraya. Bir de eleyiyor burada. Çerçeve bir elekten geçiyor.
Evet, toz, tozunu oraya aşağı gidiyor bak şuralar.
Toz aşağı çuvala.
Evet. Temizle buraya geliyor.
Bu aynı bulgur gibi bir olay bu.
Evet, evet, temizle buraya geliyor yani.
Evet. Sonra
Bundan sonra bu e, sağladıktan sonra, şey, temizledikten sonra dermeye giriyor bu.
şimdi susamı yukarıdan kattın.
Evet.
Katıyorsun. Ama avucun, avucunu yalamadın. Avucunu yalamadın. Evet. Şimdi tayın çıkmaya başladı.
Evet, şimdi mesela su gibi akıyor mesela. Bunun bir, başka bunun bir katkısı yok. Sadece susam bu.
Hiçbir katkı koymuyorsunuz.
Hiçbir, hiçbir katkısı yok.
Susam kendi boya, ilaç, e, bozulmasın diye içine ayrı bir madde katılma.
Aynen, aynen. Hiçbir şey yok, hiç. Bir, yok, bir tek bunu tuz katır, tuz. elli kilo susam e, yarım kilo, yarım kilo tuz katır yani.
Ya geçen sen tuz katıyorsun. Yarım tuz katıyorsun. Geçen değerli bir yoğurt fabrikasında bildiğiniz acavara bu çamaşır yıkanan ötebete unu katıyormuş bozulmasın diye birisi.
Evet.
Bir arkadaş görmüş. Vallahi moralim ne var sıfır iniverdi. Burada ise tarladan geldiği gibi, Allah'ın verdiği gibi, Allah'ın yarattığı gibi yiyeceksiniz.
Hiç. Aynen, aynen. Aynen. Aynen böyle.
Şimdi tayınımız geliyor.
Evet, canım, geliyor.
Şimdi bal tutan parmağını yalarmış.
Evet, parmağın yara ya, tayın.
Tayın gören avucunun içini mi alacak?
Ba yok, parmağın sayın yara, sayın. Bak, sayın yara. Bak, şuna bak. Hiç.
İçer mi lan?
Hiç. Hiç şey olmaz. Hiç. Aynen. Aynen. Tayınların susamağını yerli susam.
Bu anlatmayla olmaz, yemeğiyle olur.
Yerli susam.
Gittiğinizde de köyre tayını sorun. Balın sahte olduğu gibi tayın da sahte markalar köyre meşhur.
Evet, evet.
Satar köyre tayını diye satıyorlar.
Aynen.
Bundan sonra adam içi başka, dışı başka, yalanı bambaşka oluyor.
Öyle, aynen bunlar. Tamam.
Siz iyi araştırın, köyre tayını diye sorun.
Şöyle. Tamam.
Zaten tadından bilirsiniz.
Tamam. Kokusu da bilirler yani.
Evet. Kokusuna belli olur.
Durum bu. Aynen belli olur.
Dokanmaz bu. Bir süre böyle dokanmaz yani.
Koktum, unutmam gayrı. Tadını da baktım.
Tadı çok güzel.
Alemleri yaratan Allah rızkı verir.
Evet.
Allah susamı yaratmış. Susamın yenebileceğini insanlar bulmuş.
Evet.
Sonra yıllar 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 geçmiş. Bugünlere gelinmiş. Antalya Kaş Gürsu'da susam tarlaya ekilmiş, sulanmış, kuruya da olur susam yalnız.
Evet.
Biçilmiş, gümül yapılmış, silkilmiş. Susam diyeceğin ıh diyecisi vardır bir de. Kimisi susam çırpar, kimisi ıh diye bari çalışmayı verir ama ötekiler arasından geçinenler de vardır.
Evet, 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 evet.
Sonra dermene geldi, doğal yöntemlere yapıldı. Nerelere satıyorsunuz?
Türkiye'nin her tarafına satıyoruz.
Sizi arayan, ulaşan,
Arayan oluyor, ulaşan, bütün bize arayıp ulaşanları hepsine gönderiyoruz yani.
evet, ağzının tadını bilen, ben doğal yiyeceğim, içine bir karışık katılmamış olsun diyen varsa Antalya Kaş Köyre.
Ha.
Balı bal deyin, yoğurdu yoğurt deyin, tayın deyin.
Aynen. Tayın da tayın değil. Evet.
Görmesek anlatmazdık.
Yaşa.
Of of! Efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin yayla yolunda?